Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Artist Noir'la pazarda oynayacağız. Hemen eklenti ve perklerimizi anlatalım. İlk perkimiz Efsun oyuncak, bir kurbanı kancaya astığımızda yanan bir totemi oluyor. O totemi kırmadığı sürece de bizim dehşet alanımızı duymayacak. İkinci perkimiz de şöhret budalası. Bir kurbanı omuzumuza aldığımızda asana kadar veya yere tekrar bırakana kadar dehşet alanımızda olan bütün kurbanlar 60 saniye boyunca tek yiyecekler. Dehşet alanımızdan çıktıktan sonra. Üçüncü perkimizde ceza kancası öfkeseli. 4 tane ceza kancamız oluyor. Beyaz bir şekilde görebiliyoruz. Bir kurbanı kancaya astığımızda onu kurtardıklarında 7 saniye boyunca diğer kurbanların haresini görebileceğiz. Dördüncü perkimizde kararını ver. Bir kurbanı kancaya astığımızda 32 metre uzaklaşacağız. Onu o kancadaki kurbanı da birisi kurtardığı zaman o kurtaran kişiye 60 saniye boyunca tek atabileceğiz. Eklentilerimizde de dikenli yuva var. Uğursuz kargalar tarafından hasar alan kurbanlar kan kaybı ve ağır yaralı durum etkisi altına girecekler. Kanlı kasap gibi. İkinci eklentimizde kesik eller. Kargalar bir kurbana saldırdığında yanında başka bir kurban varsa ona da geçecekler. Ve hadi hazırsanız maçımıza geçelim bakalım. Ve aile konutundayız arkadaşlar. Yamaoka Malikanesi. Hemen ilk kurbancığımızı bulalım bakalım. Bu arada takımlar galiba. Gerçekten şu arkaya mı kaçtı? Nereye kaçtı ya? Ne yapıyorsun? Çılgın çocuk. Çılgın boy. Dedardın mı var Çin'in? Öyle dedart mı atılır? Gel bakalım. Hop, görevimizi de alalım. Bakalım bakalım neredesiniz ulan? Bradeuslar. Oo, oradalarmış. Birisi de burada. Kurtarmaya gitti sinsiden galiba ötekine. Biraz şurada takılıp kararını verip çalıştırabiliriz aslında ona. Wow! Nasıl bağırmaktı lan öyle? Burada biri var. Gel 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 gel. Oba! Ha? Nereye gitti lan bu? Kardeşim bu nasıl bir uzama şekliydi acaba? Oha! Ulan nereye attık kuşları?
Ah ula, en güzeli en sonu olacaktı. Vuracaktım kırbacı. Gel bakalım. Ula hayat. Şuradaki jenlere oturmuş olabilirler diyecektim ki tam da. Bitirdi bile herifler. Gel bakalım cimcimecik. Ulan nereye takıldın öyle? <laughs> Kardeşim bu nasıl bir hile misiniz oğlum siz? Ne iş lan? Şimdi bakalım bunu kim kurtardı? Gel bakalım. Böyle gidelim bakalım. Şöyle arkaya birisi uzamış ama. O da onu orada görmediğimi falan sanıyor herhalde de elemem lazım artık birileri de. <laughs> Ne gariban çıktı. Tipe bak ya. Ponçik misin sen? Hemen astık bunu. Hemen şöyle kargaları göndermek istiyorum. Ya şu arkadaki jende biri var. Hop gel bakalım. Gel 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 gel. Gel hemen seni de eleyelim. Da sen galiba ötekisin. Gel bakalım. İn lan oradan. Kardeşim bak siz çok hızlı jen ilerletiyorsunuz ha.
Sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Gel bakalım. <clears throat> Ulan bitirmiş bile jeni, tipe bak. Ula hayat. Gel bakayım, moriyi koyayım senin de boğazına. Hadi be. Gel bakalım. Kuşumu sokayım ağzına. Hemen şuradaki jeni bitiriyor olabilirler. Sen ne yapıyorsun bücürük? Gel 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 Kate. Kate. Yamate. Kate. O ne kız? Gel bakalım. At adam. Hemen zımbaladık seni de. Bir an dedim aha dedim gitti maç dedim de. Bakalım neredesin? Cübürük neredesin cübürük? Cübücük. Ne yapıyorsun? Koca kafalı. Gel bakalım. Joje. Güzel başladılar ama hep ama ama olmuyor işte. O GG's arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olmayı, yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Perfect.